Rüyaların anlamı var mıdır sence? Vardır. Yani şöyle, Yusuf'a verilen ilim gibi bir ilime kavuşabileceğimizi zannetmiyorum. Rüyalardan geleceği görme, gaybı bilme falan. O Yusuf peygambere verilmiş özel bir yetenek. Fakat rüyada gördüğümüz şeyler aslında bizim gündelik hayatta uğraştığımız, baş edemediğimiz sorunlar. Bilinci, bilinçaltımız rüyada bize o çözemediğimiz sorunları tekrar farklı biçimlerde sunar. Örneğin şöyle bir örnek vereyim. Bunu Hayrettin Kara, eski psikiyatristim, çok iyi yapardı rüya tahlilini. Ee, ve devam eden sürekli rüyalar üstünde dururdu. Sürekli rüya nedir? Başınıza gelmiştir kesin. Rüyayı görüyorsunuz. Ertesi gün kaldığınız yerden aynı rüyaya devam ediyorsunuz. Bir hafta sonra yine aynı rüyanın içindesiniz. Aynı rüyada devam ediyorsunuz. Ha. Bu tek, te-, tekrarlayan rüyalarınızı not alın. Önemli bir şeydir. Size bir şey anlatmaya çalışıyordur. Bismillahirrahmanirrahim. Örneğin ben iki bin on iki yazında yeniden okula başladım. Ve iki senedir okula gitmiyordum. İki senedir evden çıkamıyordum. SİKKO CEMREFİELD zamanlarım. Çok ağır depresyondaydım. İki sene hiçbir şey yapamadım. İki sene aradan sonra okula gitmek çok zor geliyordu bana. Bir de Fransızcayı unutmuşum. Sınıfım değişmiş. İki dönem altımdakilerle okuyorum. Kendi arkadaşlarımla ders alamıyorum. Kusa kusa giderdim sabahları. Ve o aralar hep rüyamda biri bana uçmayı öğretmeye çalışırdı. Uçmaya çalışırdım. Biraz ayaklarım yerden kesilirdi, yere düşerdim. Biraz ayaklarım yerden kesilirdi, yere düşerdim. Gel zaman git zaman ben okula gitmeye devam ettim. Vizeler oldu falan filan. Rüyalarımda biraz uçmaya başladım. Kısa, kısa da olsa. Böyle uzun atlayış yapıyordum. Aydaki astronotlar gibi böyle uzun atlayış yapıyordum. Derken ben tüm derslerimi verdim finalde. Büte, büte bile kalmadan tüm derslerimi verdim. Ve rüyamda istediğim gibi uçuyordum. Yani bilinçaltı gayet gündelik hayatında yaşadığın bir şeyi sana sembolik şekillerde, tuhaf şekillerde karşına çıkarıyor. Neden ben rüyamda uçmaya çalışıyordum, uçamıyordum, sonra uçuyordum? Biri bana öğretmeye çalışıyordu uçmayı. Bir yardım bekliyordum birinden, bir şey bekliyordum ama sonra kendi ayaklarım üstünde durmaya başladım. Ya yapıyormuşum lan, tamam lan.
Deyince rüyamda da özgürce uçabilmeye başladım. Bunun gibi tekrarlayan rüyalarınızı not edin. Size bir şey, bir şeyler anlatır. Bakarsın bir sorununu, fark etmediğin bir sorununu sana anlatır. Beyin garip bir organ. Bilinçaltı diye bir şey olduğuna inanıyorum ben. Bilinç dışıdır aslında o da. Galatı meşhurdur. Bilinçaltı deriz hep.